Merhabalar canım arkadaşlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben size yine gelecekten geldim. <laughs> Neyse, bu süreçte zaten böyle olacağını daha önce açıklamıştım. Umarım beni şu an anlıyorsunuzdur. Neden böyle bir zorluk içinde olduğumu vlogları izledikçe ne kadar aynı anda bir sürü iş yaptığımı anladığınızı umut ediyorum. Ve hemen çok konuşmadan videoya başlıyorum. Bugünün konusu aslında düğün mekanlarını seçmemle ilgili. Yani ben düğün mekanlarını seçerken hepsini çekmemişim bu arada. Bazılarını çekmişim, bazılarını denize atmak için çekmişim falan. Böyle ortaya karışık yedi sekiz tane bir mekan var. En azından siz onlara böyle bir fikir sahibi olabilsin. Benim gibi bu süreçte e, bir şeyler böyle bir en, önceden bir görsem ya, bir fikrim olsa, boşa zaman kaybetmesem keşke dediğiniz bir şey vardır belki diye bu videoyu özellikle yayınlamak istedim. İnşallah size yardımcı olur ve keyif aldığınız bir video olur diyorum. Öncelikle ben ne istiyordum, yani ben ne arıyordum, bunu size söyleyeceğim ve e, mekanları seçmeme sebeplerimi anlatacağım. Yani benim için olumsuz olan yönlerini sadece size söyleyeceğim. Diğer türlü zaten direkt çektiklerimi izleyeceksiniz. E, ben iki yüz kişilik, yüz elli iki yüzdü annemin şeyiyle iki yüze çıktım aslında, böyle yüz ellide falan ama iki yüz kişilik maksimum böyle yiyip içip eğlenebileceğimiz tatlı bir mekan arayışındaydım. İlk önce biraz da böyle o yüzden restoranlara yönelmiştim ve bu da manzaralı olan restoranlar. Yani en azından e, güzel bir manzaraya sahip olsun istiyordum restoran olacaksa da. Birazcık buna yönelmiştim. Ama benim en büyük e, handikapım Mart ayında düğün düşündüğümüz için kış mekanı gerekiyordu ve bu da birazcık bizi zorlamıştı. İlk önce manzara restorana gitmiştim. Manzara restoran yanlış e, hatırlamıyorsam Bakırköy'deydi. E, burayla ilgili şöyle bir küçük sorun vardı. E, bir mekan yamuktu. Gerçekten böyle düz gelmedi. Mekan hafif şöyle geliyordu yani. Bu benim çok böyle yok ben yapamam yani falandım böyle. Bir Başak Burcu olduğum için bazı noktalara çok fazla takılıyorum. İkincisi ve benim için en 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 önemli olan konuysa bizimle hiç ilgilenilmedi. Yani biz oraya gittik, bir sürü bekledik, insanlara soru sormaya çalışıyoruz. Asla yardımcı olmuyorlar. Yani böyle içerideki yönetimle ilgili bir iletişim sorunumuz olduğu için e, bu beni birazcık böyle yok, hayır olduğum için buradan tamamıyla vazgeçmiştim. Ama ilk önce tabii ki de görüntülere bakalım.
Şimdi ben bu videoyu çekiyorum ya. Neden çekiyorum? Niçin çekiyorum? <laughs> Çok karışık. Şu an hem düğün mekan bakıyorum, hem gelinlik bakıyorum, hem her şeye bakıyorum böyle bir anda. Birazcık karışık ve bir de üstüne grip oldum arkadaşlar. Ee, birazcık kötü bir durumdayım belli olduğu üzere halimden ve tipimden. Niye böyle parladım birden? Bir tane düğün mekanı bakmaya geldik bir restorana. Ee, ama restoran yamuk. <laughs> Restoran gerçek anlamda yamuk. Ama manzarası <laughs> direkt böyle olduğu için nasıl olacağını bilmiyorum. Bunu beğendim ama restoranın yamukluğunu tolere edebilir miyim onu bilmiyorum.
Değil mi? Rahatsız.
Camlar. Aylin camlarını temizletirsin artık sen.
Camları temizletiyormuşum. Aynen şey diyormuşum. Camları temizle. Burası bayağı yamuk yalnız bu arada. Şöyle bak belli oluyor mu bilmiyorum ama. Burası tam böyle deniz kenarı. Of camlar çok pis ya.
Çok pis.
Hı?
Deniz de çok pis.
Deniz de pis, şey de pis. Şöyle bir yer.
Güzel.
Yalnız ilgilenen hiçbir insan yok. İşte bak benim açık olan dediğim yer şurasıydı.
Aylin sanki şey buraya e, ne derler?
Tanıtıma gelmiş.
Ne yok ya. Denetlemeye gelmiş gibisin şu anda.
Şuraya koy, şurası daha fena.
Şu an buraya denetlemeye gelmiş gibisin.
Beceremedim.
Denetlemeye geldim gibi. Evet arkadaşlar şu an bir takım denetim işlemleri yapıyorum. Tek sorunum şurası kapanmıyor. Perdeleri var aslında, galiba kapanıyor. İnsanlarla beraber olmak istemiyorum. Tırım dırım dırım dırım.
Perdeler var, insan yok.
Perde var, insan yok. Ne kadar yamukmuş baktın mı?
Baktım da bundan. Telefon falan getir.
Bakınca anlayamadım. Yok yok yamuk.
Geldik ikinci mekanımıza. Aslında burası tamamen şans eseri buldum mekanda. Yani ben gelinlik için gitmiştim Çelteks'e. Zey- Zeytinburnu'ndaydı inşallah doğru e, hatırlıyorum. Ve onun içinde böyle bahçesinde yani başka bir e, mekan vardı. Orası aslında düğün alanı olarak kullanılıyormuş. Adını gerçekten şu an hatırlamıyorum ama şöyle bir yere yazacağım. Çok havalı ve farklı bir isim <laughs> vardı çünkü. Sonra bana orada söylediler. Bir de buraya bakın isterseniz de. Ben ondan sonra oraya baktıktan sonra oranın kapalı alanı çok fazla içime sinmemişti böyle. E, ama açık alanında düğün yapacak olsaydım kesinlikle çok keyifli olurdu. E, çok tatlı bir bahçesi vardı. Bir de bize böyle bir tık uzaktı yani. Zeytinburnu çok böyle e, arkada kalıyor, böyle şeyde kalacakmış gibi hissettiğim için ben orayı tercih etmemiştim.
Bu hazırlanmamış hali. Diğer
Yani hazırlanmış hal tabii daha farklı olur. Dışarısı çok daha güzel de.
Organizasyon var mı yoksa dışarıdan mı getiriliyor? Süslemelerle ilgili. Kendi süslemelerimiz var. Burada birkaç tane örnek.
Mekanın iç mekanı burası. Çok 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 teşekkürler. Burası böyle dışı aslında burada kır düğünü çok güzel oluyormuş. Ama yapacak bir şey yok. Biz onu yapamıyoruz. <laughs> Yani düşündüğümüz ay malum imkansız. Bu arada gelinlik denediğim yerde şurasıydı arkadaşlar. Yani <laughs> aslında ben buna geldim de bu sonradan çıktı. Burayı da Milas'a atarız Cansu. Milas'a şuraya atarız. <laughs> Ne dersin?
Çocuğunu her yere atıyoruz zaten.
Senin çocuğunu.
Bir kaydıraklar.
Dün de isteme için bir yer baktık. Direkt dedim ki, aa bunun burada çocuk oyun alanı varmış. Aa.
Anne olunca böyle tabii.
<laughs> Sırf kendini düşünüyor. İnanamazsınız ya.
Hayır, çocuğu
Pardon, çocuğunu düşünüyor. Kendi rahat rahat oynasın diye çocuğunu düşünüyor. <laughs>
Geldik üçüncü mekanımıza. Üçüncü mekanımızda Sarıyer'de bulunan Boğazkır. Ee, Boğazkır aslında biz daha önce kardeşim için de bakmıştık. Ee, ama ben o zaman çok fark etmemiştim. Burası alkollü değilmiş. Ee, ve ben alkollü bir mekan istediğim için burası benim için başta bir ne yazık ki elendi. Yani ya alkolden vazgeçecektim ya mekandan <laughs> vazgeçecektim. Bir de mekanın bence gündüz manzarası çok daha keyifli olacaktı. Ben orayı gece görmeye gittim. Ve e, böyle çok güzel değildi manzarası. Yani çok net değildi. Çok rahat görebileceğiniz bir şey değildi. Ama gece olsaydı eminim çok keyifli olurdu yani. O yüzden ne yazık ki burası bizimle değildi.
Yapmışlardı. Ben şu çimleri beğenmemiştim.
Açık açık da konuşuyor. <laughs>
Ne yapayım, yalan söylüyorum. Öyleymiş ya. Biz ama bizimkiler gittiğinde kar vardı, biliyor musun?
Bu ortadaki her şey kalkıyor. Burası pist oluyor. Buraya gelin damat masası geliyor.
Ben videoda gördüm ha.
Şu dışarısı manzarası böyle. Dışarı manzarasını ekstra bir daha göstermeye çalışacağım.
Orada jet ski kapatıyormuş belki.
Kapalı mekan böyle gözüküyor. Normalde açık olsa burada böyle oluyor. Hmm. Burada da böyle bir manzaramız var. Akşam manzaramız var. Tabii gündüz olsa biraz daha güzel gözükebilir.
Ve geldik dördüncü mekanımıza. Burası da Paella restoran. Ee, bu restoran çok güzel. Direkt böyle denize sıfır, zaten alt katı tam tamamen balıkçı restoran olarak geçiyor. Üst katında işte böyle düğün, etkinlik, event gibi şeyler yapılıyordu. Aslında burası tatlıydı ve hazırlık odası da çok büyük ve keyifli bir yerdi. Yani orada zaten böyle gündüzden orada olacağın için çok güzel olurdu her şey. Ama burası küçüktü. Yani yüz elli ama yüz sekseni çok zorlayan, çok zorlamamız gere- gerekiyordu. Bir de sahnesi bizim için biraz ufak olduğu için ne yazık ki burası da elendi.
Burası bir balık restoranı. Hemen böyle denizin dibinde. Ali arabayı asla park edemedi. Yalnız buranın üst, üst katında yapıyorlarmış. Ay güzelliğime bakın. Bütün gün benimle mahvoldu, kıyamam. Şimdi şu üst kata çıkıp bakacağız. Yalnız çok güzel gözüküyor burası böyle. Şöyle bir mekan. Burası tabii ki de bir tık daha yani pisti küçük gelebilir <laughs> bizim için. Ama arka fonu falan çok hoş bence. Daha bir boğaz manzaralı yani. Bunu böyle beğendim. Böyle bir yer.
Isıtmalar var.
Evet, üşüyebilir miyiz o gün?
Evet, doğalgaz var, ısıtmalar falan.
O yüzden böyle altı gibi falan başlasa ama hani bir gündüz gözüyle de şuraları görsen.
Aslında var ya.
Hava kararsın.
Kararmasın, niye kararsın? <laughs> Burası hazırlanmak için de kullanılabilir.
Hava karardı da.
Normal gelin odası olarak da.
Yani şey altı on bir mi yoksa böyle altı on iki veya o saatte de satabiliyor muyuz biraz?
Direkt böyle buranın şeyinde.
Herkes olabilir diyor.
Herkes çok rahat. Herkes her şey olabilir. Bakarız. Hallederiz. Böyle biraz sadece şurası birazcık bana ufak geldi. Emin olamadım yani buraya e, sığar mıyız bizim <laughs> oynak ekip olarak. Bir de şunları burada kesinlikle istemiyorum. Çok şey yanında yani. Şuraya belki bir masa, bizim oturabileceğimiz bir şey yapılabilir. Ama işte bir tık ufak yani yüz elli kişi falan alıyor. Büyük ihtimalle zorlasak belki yüz seksen alır. Şu arkasında camlar kapanacak ama ben mekan olarak çok basık, çok aşağıda. Ama e, böyle tatlı yani manzarası falan biraz hoşuma gitti. Böyle ışıklandırma falan koysak, onları açsak falan sanki güzel olurmuş gibi hissediyorum.
Ve geldik Atakoru Emirgan. Ben bunu Instagram'da görüp aşırı derecede beğenmiştim ve çok umutlanmıştım. Evet, burada kesin bir şey yapabiliriz diye gittim. Ama bir fark ettik ki e, kapalı alanı çok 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 küçük. Maksimum yüz kişiye kadar alabiliyordu. Belki orada sadece e, nikah, kokteyl, akşam yemek için sayıyı azaltıp başka bir yere geçersem öyle bir şey olabilirdi. E, ama bunu da iki farklı şey öyle yapmak istemedim yani. Zaten benim çağıracağım insan sayısı çok az olduğu için bize göre çok az olduğu için de e, direkt hepimiz aynı yerde olalım istedim. Ama buranın da bahçesi mükemmeldi. Kesinlikle yaz düğünü çok iyi olur yani. Çok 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 iyi olurdu.
Giriş çok güzel gözüküyor. Tatlı bir yer. Bakalım bakalım. İçeri girince böyle bir alan var. Burada da bu var gene. Ama, ama burası iki, iki yüz kişi almıyor. Sadece yani maksimum yüz kişi alabiliyor. O da olursa burada sadece nikah yaparsak burada bir nikah seremonisi olursa burada kokteyl olarak iki yüz üç yüz kişi alabilir. Aslında böyle bahçesi falan var. O çok güzel ama e, o bize tabii ki de olmuyor. Yani Mart olarak düşündüğümüz zaman her şey karışıyor. Ama tabii ki de sigara içenler için falan buraya da böyle bistro masalar atıyorlarmış. Bahçeye bakın. Öyle güzel bir yer.
Ve geldik otellere. Ben restoranları gezdikten sonra baktım ki bu iş restoranlarla <laughs> ilerlemeyecek ve otelleri gezmeye başladım. E, ama otellerle ilgili de şöyle bir küçük sorun vardı. Oteller sırf euro ile çalışıyor arkadaşlar. E, bu yüzden tabii ki de benim istediğim birçok otel elenmek zorunda kaldı. Yani e, aylar öncesinden ya bütün ödemeyi istiyorlar ya da euro olarak istiyorlar. Yani sözleşmeyi euro bazlı yapmak istiyorlar. Bu bizi çok zorlamıştı çünkü o süreçte. Neyse, sonuçta orta yolu bulduk ve bir otelde karar verdim. Ama ilk önce gezdiğim diğer iki oteli size söyleyecek olursam bir tanesi Delta e, Marriott'tu. Bu Kağıthane'de olduğu için de biraz daha böyle bir bize yakın olduğunu hissettiğim için olabilir düşüncesindeydim. Ama Bir suite odasını, yani benim e, hazırlanacağım odayı çok küçük buldum. Sonuçta orada arkadaşlarım falan da olacak. Böyle çok ufak gelmişti bana. Bir de böyle sahneyi çok beğenmiştim. Yani bir kendi sahnesi var çünkü yok kaldıramıyorlarmış onu. Ama böyle işte sadece iki merdiven ve çok kısa merdivenle oraya bir çıkıyorsun. Aşağıya pist ayrı yapılıyor. İçeride kolonlar var falan böyle. Neyse hadi izleyin. Ben o yüzden istememiştim.
Otel böyle miymiş? Ben bu oteli bir arkaya doğru uzuyor zannediyordum ha.
Bu tabii bu kadarcık mı? <laughs>
Ha böyle şey dikmiş baksana, ben arkası var zannediyorum.
Şurası Bauhaus, onun tam arkasında. Burası suite odaymış. İrokke.
Buralarda bir şey mi? Double odalar.
Ne yapacağız oraya? <laughs> Hikayemiz bu kadar.
Tabii resimlerini koyacağım.
<laughs>
Bunlar otelin kendi ekipmanları değil mi? Işıklar falan her şey.
Bunlar burada kalıyor.
Biz sadece kolonda okey, işte D J geliyor işte.
Burası şu kolona kadar boşalıyor, sahne alıyor. Şuradan itibaren arkası böyle tamamen masalar konuyor. Yani burada oynamak için pist oluşuyor. Burada da zaten gelin damat bizim masamız ve şey olacak. Hmm.
Bunların kontrolünü falan otel, otel kendi yapıyor.
İşte orkestra. Renklerini çok beğendim. Çok sade duruyor, çok şık duruyor. Öyle.
Ve geldik Grand Cevahir Otel'e. Burası aslında bir kongre oteli olduğu için çok büyük. Salonları da üçe falan bölüyorlar. Böyle üç tane farklı ayrı alanı vardı ve büyütebiliyorlar ve küçültebiliyorlar. Ve çok farklı bir konseptti ama malum Grand Cevahir çok eski bir otel olduğu için böyle birazcık çok boğdu beni o renkler diyeyim. <laughs>
Misafirleriniz.
Burası fuaye.
Karşıda terasımız.
Düğünden önce. O kokteyl.
Sigara içen misafirler için de o alanı kullanıyoruz. Alıyoruz anlaşmalı, dışarıdan klima almıyoruz biz. Süsleme.
Bunlar tamamen her otel gibi halı. Burada böyle üç tane yan yana oda var. Aslında açıp böyle bin kişilik de yapıyorlar ama biz şu an baktığımız değil, bir tık daha küçük alan var. Şu an etkinlik olduğu için oraya bakamıyoruz. Oraya konuşmak daha mantıklı o tabii. Bir tık daha küçük çünkü.
Ha.
Ha, burası bizim on birinci katımız. Bu alanda e, aile fotoğrafları, gelin damat fotoğraflarını
Çıkıyor.
Ha, burada mı çekiyoruz?
çektirebiliyoruz. Evet.
Hala merdivenle falan çok güzel.
Evet, bu ahşap merdiven konseptinde vesaire. İçeride de işte ufaktan bir şehir manzarası var. Bu alan onun için.
Odalar dubleks ha.
Değil.
Burası da suite odanın şeyi. Burası normal yani hazırlanmak için. Burayı ve o gece konaklamak için burayı kullanabiliyoruz.
Değil misiniz?
Ben evliyim. Ben özel zaman değil.
Geçtiniz bunları. Şahane.
Böyle bir yer.
Şu anda var ya, evlenmek o kadar güzel bir şey ki.
Neresinden çalmıyor?
Burası da normal oda olarak. Bunlar iki tane mi veriyordunuz aileler için, gün için hazırlanması için?
Evet. Hı hı. İki tane veriyoruz.
Aileler için hazırlanmak için böyle bir oda veriliyor. Otelin normal fuayesi de bu şekilde. Böyle bir yer.
Ve benim seçtiğim otele geldik. İlk önce bunu izleyin, sonra konuşalım.
Tam uzaktan çekeyim.
Aynen, yolu burası.
Evet, şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz.
İkinci durağımız DoubleTree by Hilton. Mahvoldum. Çok hastayım. Bu çocuğu da helak ettim. Her gün birini helak ediyorum. Ya Cansu ya Cihan. <laughs> Cihan otel, Cansu gelinliği. <laughs> Çünkü bunu karısı çalıştığı için kontenjanı Cico dolduruyor arkadaşlar. Biz şimdi düğün için otellere gezmeye başladık.
Aylin'den mesai ücreti alacağım. Hafta sonu çalıştırdığı için.
Çok ayıp. Çok ayıp. Ö- önceden ben Cihan'dan para alıyordum beni çalıştırdığı için. <laughs> Şey.
Ben yemeklere bakayım.
Aynen, sen menülere bak. Menülerimiz... Ay çok bu ülkede bu kadar pahalı olmuş ya. Ben onu anlamadım yani. Bilmiyorum, her şey çok karışık ve zor. Az önce başka bir otele gittik ama bilemiyorum, o otelden çok emin değilim. <laughs> Şimdi de e, başka bir otele geldik. Buranın böyle bir şeyini falan sevdim ama her şey istediğimiz gibi olmuyor bu hayatta. Ağlama emojisi. Neyse bakalım içerisi nasıl, güzel mi? Bekliyoruz satıştaki kız çocuğumuzu. Birazcık kalabalık değil mi? O otelde kimse yoktu az önceki otelde. İnsan yoktu.
Burası yoğun.
Burası çok kalabalık. Ama şu şeyi falan çok hoş. Bunları beğendim. Oteli de beğeniyordum da. Bakalım. Şimdi burada iki tane kapı, kapı var ya, gelin damat böyle geliyor. Burası pist. Burası da böyle sahne olacak. Ee, burası tamamen on, on masa burada olacak. on masa burada olacak gibi düşünebilirsin. Yani bayağı bir büyük ve güzel oluyor. Normalde burası dört yüz kişiye kadar alıyor. Ama şu an bizim iki yüz kişi falan olduğu için bir tık daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Beğendin mi? <laughs> Ben biraz beğendim. <laughs> Sıkıntı büyük. <laughs> Burası da fuaye alanı olacak. yediden sekize kadar burada bir kokteyl olacak. Şuradan merdivenden de inilebiliyor. Asansör de var. Burası böyle tamamen bir şekilde kullanılacak. Burada, burada aynen böyle bistrolar falan filan. Ben bak kullanılacak yaptım şu an, ben buradayım. Okey. <laughs>
Buranın şeyi daha iyi yani.
Buranın burası çok güzel.
Fuaye alanı daha koltuklar moltuklar.
Fuaye alanı çok güzel.
Şurası. Camın üstüne yürünüyor.
Orası mı şey? Ay gerçekten mi? <laughs> Oraya da çıkıp bakalım.
Burası suite odaların olduğu katmış. Ama aşırı güzel gözükmüyor mu? Burada fotoğraf çekimini falan da burada ve terasta yapabiliyormuşuz.
Işık vuruyor ya tam burada olmuyor.
Ama şu an suite'leri göremiyorum çünkü hepsi dolu. Dize korkuyor musun?
Yok şu an hiç güneş ışığı vurduğu için pek anlamıyorum.
<laughs> Bu da doğru.
Ama insan
Çok güzel değil mi? Ya zaten ben boş halini de çok beğenmiştim. Ee, bir de orada kafamda bir, bir, birçok şeyi oturtmuştum. Neyi nasıl olabileceğini falan. Ee, ondan sonra da zaten e, en çok burayı beğendiğimi Deniz'e söyledikten sonra da bütçemizi birazcık daha zorlayarak <laughs> en son buraya karar verdik. Ee, yani otelle ilgili aslında söylemek istediğim çok fazla şey var ama ben böyle düğün günü bazı küçük sorunlar yaşadım. Bunun da bence iletişimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü hep üç farklı insanla muhatap oldum ve o sürece hiç kimse tam olarak hakim değildi. En baştan bir kişiyle devam etsek belki bir tık daha rahat ilerlerdim. Ama işte sözleşmede şu var ama o yok diyor. Böyle çok karışık şeyler falan oldu böyle. O yüzden birazcık kalbim kırık aslında otele. E, gerekli bence gerekli özeni bana göstermediklerini düşünüyorum şahsen ben. Ama çok şükür benim düğünümle ilgili herhangi bir sorun tabii ki de olmadı. Ben de oteli en başta da çok beğendiğim için ve çok inandığım için iletişimle ilgili bir sorunum olmayacağını ama sonra patladığım için sadece ben hayal kırıklığına uğradım ve üzüldüm. Tavsiye eder miyim konusuna gelirseniz de benim kadar takıntılı bir insan değilseniz, size söylenen sözlerin hepsinin yerine getirilmesini istemiyorsanız, okey bazı şeyleri böyle gözüm kapalı hop derim, geçerim diyorsanız veya size o gün olan davranışların çok önemli olduğunu düşünmüyorsanız tavsiye ederim. Ama ben mutluydum. Yani ben sadece insanla ilgili bir sorunum vardı. Otelin e, genel işleyişiyle ilgili bir sorunum yok. Sonuçta ben sonrasında iki günde orada konakladım. Onunla ilgili hiçbir sorunum yoktu. Ama e, dediğim gibi öyle şey, küçük şeyler vardı. Ama sonuç olarak bence güzeldi yani. Güzeldi. Çünkü ben eğlendim. Düğün günüm çok eğlendim. O gün çok eğlendiğim için bazı şeyler böyle bir çıktım indim. Duygularım çıktı çıktı indi, çıktı çıktı indi ama sonucunda mutlu şekilde bitirdik. Öyle benim bu sürecim böyleydi. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.